Psikopatın anlattıkları çok korkunç değil mi dostlar? Siz bir kadın olduğunuzu düşünün. Portekiz'de yaşıyorsunuz. Paris'te ev arıyorsunuz. Facebook'tan bu sapık size mesaj atıyor. Evim var konuşalım diyor. Neyse başınızdan savuyorsunuz. Sonra bu sapık atlayıp Portekiz'e geliyor, kadının haberi yok. Telefonla mesajla sürekli taciz ediyor. Kanımız dondu açıkçası. Bir de üste çıkmaya çalışmaz mı? Benden özür dilemesi lazım. Beni gelip karşılamadı falan diyor. Bu götüne bastımın sapığının hal ve hareketleri tam bir psikopat tacizci tanımıyla örtüşüyor. Bunları çok normal bir şey gibi anlatıyor sapık kart piçoz. Böylece Portekiz'e neden gittiği de anlaşılmış oldu. Bu uçkursuz sapık bir de özür bekliyor pişkin pişkin. Bunu bir Fransız kadına yapamaz, hemen paketler polislere şikayet edilse. Bu sapık Facebook'ta sürekli böyle yaşam mücadelesi veren, kendi halindeki bir çare, Brezilyalı kadınları takip edip evim var ayağına tecavüz etmeye çalışıyor. Gerçekten akıl alır gibi değil, bunları bir de hiç zerre utanmadan anlatıyor. Bu şeref yoksunu, psikopatın gözü dönmüş. Anlatırken kendinden geçiyor. Bir Avrupalı kadına yapamayacağı şeyleri böyle Brezilyalı kadınlara yapıyor. Bu videosunu kaydedip Brezilyalı yetkililerle paylaşıp bu sapığı çok geç olmadan durdurmak gerekiyor. Portekiz'deki kadına ulaşmaya çalışıyoruz. Kadına kabus yaşatmış şerefsiz. Tabi bu sadece bir tanesi. Kim bilir kaç kadını böyle taciz etti. Bu sapık saatli bir bomba. Kadınları korumalıyız ve elimizden geleni yapmalıyız.